Yeryüzünün damarları gibi akan nehirler her yıl biraz daha çekiliyor. Toprak çatlıyor, göller kuruyor, tarlalar susuz kalıyor. Bu yalnızca bir doğa olayı değil, bu insanlığın kendi yarattığı gelecekle yüzleşmesidir. Adı kuraklık. Kuraklık neden hızlanıyor? Bilim insanlarına göre kuraklığın hızlanmasının üç temel nedeni var. Birinci, küresel ısınma. Atmosfer ısındıkça buharlaşma artıyor, toprak nemini kaybediyor. İkinci, yağış düzeninin bozulması. Eskiden düzenli yağan yağmurlar artık uzun kuraklıkların ardından gelen yıkıcı fırtınalara dönüşüyor. Üçüncü, aşırı su kullanımı, tarım, sanayi ve şehirleşme, doğanın yenileyebileceğinden çok daha fazla su tüketiyor. İnsanlığı bekleyen senaryolar: gıda krizi, verimsizleşen topraklar, açlık ve kıtlık riski. Der, su savaşları, suyun değerli olduğu bir dünyada ülkeler nehirler ve göller için karşı karşıya gelebilir. Büyük göçler, kuruyan topraklardan kaçan milyonlarca insan daha yaşanabilir bölgelere akın edecek. Ekonomik çöküş, su azaldıkça tarım ve enerji üretimi düşecek, fiyatlar yükselecek. Hastalık tehditleri, sıcak dalgaları ve susuzluk, ölümcül hastalıkların artmasına yol açacak. Kuraklığa çözüm bulunabilir mi? Bu soru, geleceğimizi belirleyecek en kritik sorudur. Çünkü kuraklık kader değil, insanlık doğru adımlar atarsa bu krizi yavaşlatabilir. Su yönetimi, yağmur suyu hasadı, arıtılmış atık suyun yeniden kullanımı, akıllı şebekeler. Tarımda dönüşüm, damla sulama, kuraklığa dayanıklı bitki türleri, toprağı nem tutacak yeni yöntemler. Enerjide değişim, suya bağımlı fosil yakıtlar yerine güneş ve rüzgar gibi yenilenebilir kaynaklar. Doğayı korumak, ormanlar ve sulak alanlar kuraklığa karşı doğal bir kalkan. Küresel işbirliği, suyun sınır tanımadığı bir dünyada çözüm tüm insanlığın ortak çabasıyla mümkün. Su zengini ve su fakiri ülkeler, bu dünyada su kaynakları eşit dağılmıyor. Bazı ülkeler bolluğun nimetlerinden faydalanırken bazıları ekonomik ve güvenlik açısından büyük risklerle karşı karşıya. Su zengini ülkeler, kişi başına yenilenebilir tatlı su miktarına göre İzlanda, kişi başına yaklaşık beş yüz on dokuz bin metre küp yenilenebilir iç tatlı su kaynaklarına sahip. Norveç yaklaşık yetmiş dört virgül dört bin m, Finlandiya on dokuz virgül altı bin metre küp, ardından İsveç on yedi virgül altı ve İrlanda on dört geliyor. Ayrıca Estonya, Slovenya, Hırvatistan, Letonya, Avusturya gibi ülkelerde Avrupa'da kişi başına bol suya sahip. Kanada su zengini ülkelerdendir. Yaklaşık seksen bir virgül yedi bin metre küp yenilenebilir suya sahip. A B D, Çin, Hindistan ve Almanya'daki toplamı katlayacak miktarda. Su fakiri ve su stresi yaşayan ülkeler. Bazı ülkeler su fakiri tanımına giriyor. Açlık ve ölümcül düzeye yaklaşan su kullanım sınırları. Örneğin Bahreyn, Kuveyt, Katar, San Marino, Singapur, Birleşik Arap Emirlikleri, Filistin gibi ülkeler iki bin kırkta en yüksek su stresiyle karşı karşıya olacaklar. Güney Asya'da risk altında. Pakistan, Hindistan, Afganistan, Bangladeş, nüfus çok hızlı artıyor, tarım aşırı su tüketiyor.
Afrika'nın büyük bölümü, Somali, Etiyopya, Sudan, Nijer, Çad, Mali gibi Sahra altı ülkeleri. Batı ve Orta Asya, Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, İran. Özellikle Aral Gölü'nün kuruması bölgeyi daha savunmasız hale getirdi. Su fakiri ülkelerde yaşam eşiği yılda bir bin m üçün altında sayılıyor. Örneğin Mısır, kişi başına yıllık beş yüz mililitre suya düştüğünde su yoksulluğu yaşıyor. Yemen en kritik örnek. Ortalama kişi başına yılda sadece yüz kırk mililitre suya erişebiliyor. Bu küresel stres eşiğinin oldukça altında ve dramatik bir durum yaratıyor. Yaşanabilir kalma ihtimali yüksek bölgeler ama karanlığın içinde hala ışık var. Dünya değişirken bazı bölgeler geleceğin sığınakları olabilir. Kuzey Avrupa, İsveç, Norveç, Finlandiya, Danimarka, Almanya'nın kuzeyi, Baltık ülkeleri. Serin ve yağışlı iklimleriyle geleceğin güvenli bölgeleri. Kanada ve A B D'nin kuzeydoğusu, büyük göller, güçlü ormanlar ve bol yağış. Su kaynakları açısından en şanslı coğrafyalardan biri. Rusya'nın kuzeyi ve Sibirya, bugün dondurucu soğuk olan topraklar ısınan dünyada yeni tarım alanları haline gelebilir. Yeni Zelanda, okyanusun ortasındaki bu ada ülkesi, dengeli iklimiyle adeta bir doğa laboratuvarı. Güney Amerika'nın güneyi, Patagonya, soğuk ve rüzgarlı iklimi gelecekte tarım ve yaşam için önemli bir avantaj olabilir. Balkanların kuzeyi, Slovenya, Romanya'nın kuzeyi, Bulgaristan'ın Tuna Havzası, Balkanların serin ve su zengini bölgeleri görece daha yaşanabilir kalacak. Geleceğin sorusu, kuraklık arttıkça sadece toprak değil, insanlık da sınanacak. Ancak doğru politikalar ve işbirlikleriyle bu sınav geçilebilir. Belki de yarının dünyasında en değerli hazine altın değil, su olacak. Ve o suyun aktığı yerler, geleceğin yeni medeniyet merkezleri haline gelecek.